Gir.
İyi günler savcı hanım. Ee, ben komiser Kemal Canova. Bu fuhuş çetesi operasyonuyla ilgili gelmiştik. E, tanıştırmayı unuttum. Görev arkadaşım komiser Berk Atakan.
Merhaba Ceyda.
Merhaba Berk. Buyurun şöyle oturun.
Savcı hanım üniversite yıllarından arkadaşım.
Hukuk okuyordun. Polis olmuşsun, şaşırdım.
Hayat insanların planlarını değiştiriyor.
Hı. Rüzgar nereden eserse yani.
Bazen kendini rüzgara bırakman lazım. Daha hızlı gidersin.
Hızlı giderken düşünmeye de vaktin kalmaz tabii. Kafan rahat olur.
<clears throat> Efendim öncelikle yeni görev yeriniz hayırlı olsun. Yani İstanbul'a hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Umarım hepimiz için hayırlı olur.
He.
Yüksel amirinizin yolladığı dosyaları inceledim. Sonuç itibariyle gayet başarılı ve net bir operasyon olmuş.
Teşekkür ederiz.
Fakat edindiğim bilgilere göre operasyonun planlanmasıyla uygulanması arasında ciddi farklar oluşmuş. Berk Komiser, başınıza buyruk davranışlarınızla hem operasyonu hem de insanların hayatını tehlikeye attığınızın farkında mısınız? Siz böyle her aklınıza eseni yapar mısınız?
Ben sadece görevimi yaptım Ceyda.
Ceyda değil, savcı. Görevinizi yaparken başkalarının hayatını tehlikeye attığınızın farkında mısınız? Bundan haberdar mısınız?
Haberdarım. Savcım.
O zaman görevinizi yapın komiser. Böyle bir durumun tekrarı halinde dosyanıza işlenir ve sonuçları ağır olur. Şimdi çıkabilirsiniz.
Evet. Ne demişler? Tez kalkan erken yol alır. Biz gidelim. İyi günler sayın savcım.
Savcının bir tokat atmadı kaldı sana ha. O ne sinir öyle ya? E kadın sanki bir kaşık suda boğacaktı seni. Sen geçmişte ne yaptın da kendine bu kadar düşman ettin bu kadını ha?
Boş ver.
Öyle mi? İyi. Öyle olsun bakalım.